Samsunspor, UEFA Konferans Ligi'nin dördüncü haftasında İzlanda'nın Breidablik takımıyla deplasmanda karşı karşıya geldi. iki ila iki sona eren müsabaka, İzlanda basınında da gündem oldu. Övgüyle bahsedildi. Samsunspor'dan övgüyle bahseden gazeteler, Breidablik, Samsunspor'dan puan alan ilk takım oldu başlığını attı. Samsunspor'un ilk üç maçından galip ayrılıp gol dahi yemediğini hatırlatan gazeteler, Breidablik, ligin en üst sırasındaki takıma karşı ilk golü atan ve onlardan ilk puan alan takım oldu ifadelerini kullandı. Beraberlik çok iyi sonuç, Breidablik'in Konferans Ligi'nde henüz bir galibiyet alamasa da Samsunspor'a karşı alınan beraberliğin çok iyi sonuç olduğu vurgulandı. Breidablik'in maça enerjik başladığı ve bunun Samsunspor'u şaşırttığı kaydedildi. Karadeniz ekibinin yediği golden sonra kendine geldiği ve iki ila ikiden sonra çok iyi iki fırsattan yararlanamadığı aktarıldı.